İsyankar otuz dört nokta otuz bir İstanbul, Hatay, Hatay Krev. Hadi. Hadi. Bir düş gibiydi gözlerine baktıkça sürgün ederdi bir gün, bir günüm olsun sözlerine dairdi her günüm bilmece ettin sözlerim aşkın içinde bağlama sevgin içinde tutsak eyleme yine yalnızlık yine bir hüzün yine bir sessizlik ağlama gözlerine baktıkça sözlerimde yine yalnızlık bir düşlerimde sensizlikti benim hayalimde sensizliği özlerken ben kendi kendimi bulamadım sensizliğin içinde aradım her yokluk yokluğu çektim de bilemedim sensizlikti benim içimde gözlerin ağlamasında tutsak edersin kendi kendine ve bilmezsin ve sevgin içinde kaç senem geçmiş evvelde on altı sene geçmiş evvel tutsak eyleme ey gönül eyleme yapma böyle hayata gülümse bir kere olsun bu kadardı yine yalnızlıktı benim içimde sensizlik ömür içinde. Her günümde baktım ben gözlerine bakıp da utanamadım sevgine yine yalnızlıktı benim içimde tutamadım sevginin içinde arama mutluluğunu sormasınlar bana sevginin içinde mutluluk olmaz sensizlik sensizlik olmasın beni bağlayan her günümde yalnızlığı çekmişim ben sensizlik içinde bağlamışım her günümde kader yalnızlık içindeydi bir karanlık sokaklarında yalnızlığı düşleyip de hayaline düşlerimde sensizlikte ömür çürüttüm gözlerinde baktıkça ısrar aktıkça ir baktıkça baktıkça hatırlarım. Her günümde yazdım bu sözleri aşkın içinde bağlamasın sevgilim yine yalnızlıktı benim içimde tutsak eyleme gönül yine yalnızlık yine bir ısranlık denizin dalgasında savrulan ben gibiydi savruldum bak yine yalnızlık hüsranda. Hüsranda. Hadi şimdi sen de söylesene bana şimdi neredesin nerelerdesin kimin elinde kimin kolunu tutuyorsun bilmem ama sevgilim bak şimdi hatıralar bana beş sene gibi on beş sene gibi geçmiş evvelden bir kere denizin dalgasında savrulmuşum. Bir deli dalga gibi savrulurum deller deller gibiydim gözlerine baktıkça sürgün olurdum sensizlik içinde ölüp tutuşurdum yalnızlıktı benim içimde tutsak edemedim gözlerine yalnızlıktı benim içimde bağlama korku derde. Karanlık sokaklarda yürümeye korkardım. Karanlık sokaklarda yürümeye korkardım ve yalnızlıkken yalnızlık yine yalnızlık bir ömürdü. Bir umuttu yaşamak ve sevgini kaybettikçe yaşadım ben sensizlikti onu annen alan gözlerine baktıkça sürgün oldum her günümde yalnızlığı duydum bir kere olsun yerime sözlerin haklıydı benim benim içimde yaşasan sevgili yalnızlıktı benim içimde saklıydı bir oyun gibiydi kaderim yalnızlıktı benim içimde sensizlikti neyleyim.
Bir umutlu yaşamak ve ben seni kaybetmişim. Gözlerine baktıkça ihanetin olmuşum. Sessizlikti benim içimde duman gibi savrulur. Sigaramı çektikçe olurum. Yine yalnızlıktı benim içimde saklıydı. Yine bir sırandı sensizlik olurdu. Yalnızlık benim içimdeyken sen nerelerde sürterken. Ben sigaramın dumanını çektikçe ciğerlerim artık yeter diyor bak. Bu kadar da fazla artık yeter. Sensizlikte ömür çürüttüm. Beş sene on beş sene evvel geçmiş evvelde. Bir kere olsun sevgilim nerede? Göremedim sensizliğimi. Kaderimle düşledim geçmişimi. Yargılamasınlar beni bu geçmişimde. Şimdi sensizlikte neyleyem? Geçmişimle geleceğim arasında çok bir mesafe var. Unutma gözlerine baktıkça sözlerimde bilmece edersin her günümde. Yalnızlıktır benim, benim tek yaşantı sebebim. Her günümde düşledim ben seni, mutluluk gibi kader oyunuydu. Yalnızlıktı benim içimde, gir güneşin batışı gibiydi. Ben battım bak sözlerin içinde, denizin dibine gömüldüm de. Sözlerinle bağlamasın beni, tutsak edemesin sevgili. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Kader deyip geçme, sevgilim de ölmez. Bitiremezsin sevgini, umut deyip de gidersin. Ben çekemem ahını, kader deyip bağlama sevgilim. Hadi. Kader deyip bağlama sevgilim. Bir yalnızlıktı ben seni kaybettim geçen seneler evvellerde. Bir kere olsun sevgilim gülümse, sensizlikti kaderim neyleyim. Yalnızlığın içinde büyümüşüm ben senin sensizlik içinde yaşamışım sevgili. Yine yalnızlıktı benim içimde. Bir umuttu yaşamak ve sözlerimin içinde. Sensizlik oldu bana zindan ettin sözlerin. Yalnızlık olur senin sözlerin. Yalnızlık olur senin sözlerin. İsyankar otuz dört nokta otuz bir İstanbul, Hatay, Hatay Krev. Saygı ve sevgilerimizle bizden selamlar. Buradayız.